İstiklal değil mi? İstiklal. Efendim bundan sonra sizlerle sık sık görüşme şansımız olacak. İstiklal Televizyonu'nda. Bugünkü konuğumuz, yeni konuklarla yine birlikte olacağız. Sayın Talat Dinçer'le beraberiz. ESOP Başkanı efendim, öyle değil mi? Açalım yapmaya <laughs> gerek var mı?
Evet. Yok.
Nasılsınız görmeyeli?
Teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. Şeref verdiniz.
Bulduk. O şeref bize ait efendim.
Evet.
Sizi neredeyse 10 aydır özledik yani.
Ya işte biliyorsun 10 aydır seçimlerdeyiz.
Evet.
Yani tam yani 9 ay oldu.
Evet.
Tabii bizim yasa gereği 4 yılda bir kurumlarımızın genel kurulları olur. Birliğe bağlı da 69 meslek oda var.
Başkanım hemen girelim istersen.
Girelim.
Esnafın durumu belli. Türkiye'nin genel yapısını şöyle bir incelersek fevkalade ekonomik yönden sıkıntılıyız. Esnaf kepenk kapatıyor. Çünkü bir aktivite sıcak para dönmüyor. Alım yok, satım yok. Öyle tabir edeyim. İhracat, ihracat birbirine. Mersin'in alın yazısı bir kaderi de Adana ile Antalya arasında sıkışan bir kent. Burada vergisini yüzde ilk 4-5 lira girerken dönüşü yani yatırımlar 26-27. Sırada. Burada da ihmaller var tabii. Bunları da ben kısaca belirtmek istedim. Hal böyle olunca yine Mersin kendi yağı ile kendi kavrulmaya çalışıyor. Sizin de bir tabiriniz buna benzer konuşmalarınızı sık sık dillendiriyorsunuz. Evet, Sayın Talat Dinçer ne yapabilir? Esnaf her an kapıyı çalıyor başkanım. Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Yok.
Teşekkür ederim. Buyurun efendim.
Şimdi esnaf sıkıntıda. Yani şimdi esnaf dediğiniz kişi kim? Kendi cebindeki sermayesiyle alın teri, el emeğini aklıyla birleştirerek ya mal ya hizmet üretir. Ya esnaf bu.
Evet.
Yani esnafın arkasında büyük bir sermaye gücü yok. Esnafın arkasında büyük bir lobi desteği yok. Netice itibariyle o açtıkları küçük küçük tezgahlarla ülke ekonomisine katkı sunan, kendi geçimini sağlayan, yanında çalıştırdığı insanın karnını doyuran bir kesimdir esnaf sanatkarı. Yani olaya bu gözle baktığımızda ilimizde işte 70 bine yakın esnaf sanatkarımız var.
70 bin üyemiz var.
Evet, 70 bine yakın esnafımız var. Şimdi 70 bin esnafa şöyle baktığınızda bu ülkeye hiçbir şey vermemiş olsa 70 bin kişi kendini çalıştırıyor.
Yani evet.
Yani kendi parasıyla kendini çalıştırıyor. Yani olaya bu gözle bakmak lazım. Birer kişi yanında insan çalıştırdığını düşün bu insanların ki bugün bir tantuni dükkanına bile gitseniz, bir iş yerine gitseniz en küçük tantunici de 15 kişi çalışır. Komisiydi, bulaşıkçısıydı, servisçisiydi, ustasıydı vesaire dediğiniz 15 kişi çalışır.
Yetmez bile.
He. Yani bu kadar Bulunduğu yere katma değer sunan bir kesimdir esnaf. Yani esnaf öyle basite alıp ya bunlar esnaftır, kapansa ne olacak, kapanmasa ne olacak diye bir laflar dönüyor bazen kulaklarımıza da geliyor. İşte büyükler kalsın, küçükler gitsin, işte bunlar küçükler ortadan kalsın gibi kendini bilmezler bazen laf ediyor. Ama ülkeye sundukları katkıya baktığınızda bu esnafın ülke genelinde bugün 2 milyon 250 bin esnafımız var.
Evet.
Yani bunun
Türkiye genelinde
kayıt dışıyla baktığımızda 3 milyonun üstünde esnaf var.
3 milyon.
Tabii. Bunları sadece aileleriyle düşündüğünüzde işte ülke nüfusunun dörtte biri.
Dörtte bir.
Bir de yanında çalıştırdığı insanlarla düşündüğünüzde bugün ülke nüfusunun yarısına yaklaşıyor. Yani siz bu insanları yok sayamazsınız. Yani esnaf devletten herhangi bir şey almadan bütün gücünü kendisi kullanarak faaliyetini yürütür. İş yerini kendi sermayesiyle açıyor. Yanında çalıştırdığı elemanın parasını kendisi veriyor. Bağkurunu kendi cebinden yatırıyor. Yanında çalıştırdığı işçinin, efendime söyleyeyim, sosyal güvenliğini, vergisini cebinden yatırıyor.
Gerçek.
Yani şimdi böyle bir kesim esnaf. Yani hiçbir yere yük olmadan faaliyet gösteriyor. O zaman bizlerin de görevi bu esnaf sanatkarı kepenkini indirmeyecek, onları indirttirmeyecek kararlar alıp onları rahatlatmamız gerekiyor. Yani öyle esnaf kapansın, esnaf gitsin demek çok kolay. Ama esnaf bir sokaktan çekildiği zaman emin olun orası sessiz bir adaya dönüşür. Bugün sokakları aydınlatan esnaf, bugün sokakların bekçiliğini yapan esnaf, bugün mahallenin bekçiliğini yapan esnaflar. Siz kendi çocuğunuz en kıymetlinizi ya kime emanet ediyorsunuz? Mahallenizdeki esnafa emanet ediyorsunuz. Gel diyorsunuz bakkal amca evinde otur, ben geliyorum falan diyorsunuz. Veya servis getiriyor oraya indiriyor. Evin anahtarı yere geldiğinde oraya bırakıyorsun, oradan alınıyor, satılıyor. Yani bütün bunları düşündüğümüzde sadece ekonomik boyutuyla değil, sosyal boyutuyla da esnafı ele almak lazım.
Yani.
Şimdi böyle büyük öneme sahip esnaf gerçekten bu son günlerde büyük sıkıntı çekiyor. İşte 2 yıl bir pandemi atlattı. Pandemide esnafın büyük bölümü kapalı kaldı.
Evet.
Şimdi kapalı kalmasıyla beraber esnaf iş yapamadı mı, dükkanda herhangi bir para kazanmadı mı evde tencere kaynamaz. Ne yapacak bu insanlar? Yani başka bir yerden bir geliri de olmadığına göre. Yani hep ben şunu söyledim. Yani yıllardır tarih boyunca yardım yapan esnaf bu 2 senede yardıma muhtaç hale geldi. Özellikle zanaatkar kesimimiz. Elinden emek. Sadece tamircilik yapan, bunlarla geçinen insanlarımız burada zor duruma düştü.
Evet.
Biz kurumsal bütçelerimizin tamamını bu 2 yılda bunlar söylenmez ama biz bunlara ayırdık.
Kurum kuruluşlardan aldığımız, kendi gücümüzle oluşturduğumuz bütün imkanları o zor durumdaki esnafa yönlendirdik. Bunları yapmak zorundayız. Yani insan aç olur mu yani evinde? O kadar çok yani zor duruma düşen esnafımız oldu ki bütün bunları rahatlatacak bir şeyleri, kaynaklar yaratmaya çalıştık. Bunları yapmaya çalıştık.
Şimdi Sayın Dinçer, bir atasözü var, dökme suyla değirmen dönmez diye.
Evet.
Zaman zaman hükümetin desteği oluyor, hükümetlerin desteği oluyor esnafa. Ama dönüşü bir sıkıntı, borç içerisinde zaten onunla işinin idamesi mi söz konusu olacak? Olabilir. Değilse borç ödememe. Bu çıkış nasıl sağlanır?
Şimdi tabii ki her türlü yapılan yardım Allah razı olsun diyoruz da tabii ki yani esnaf çok, çok daha ciddi şeyler bekliyor. Şimdi buradaki olay ne oldu? Çektiğimiz kredilerin ötelemesi oldu. Sosyal güvenlik primlerinin ötelemesi oldu. Buna benzer işte Bağkur primleri falan hep ötelendi. Ha bir yetmedi, iki defa ötelendi. Şimdi ötelediğimizde şeyler ortadan kaldırmıyoruz ödemeleri. Sadece ileriye atıyoruz. Yani 3 ay ertelediysen, 6 ay ertelediysen 6 ay sonraki taksidin üstüne onu da bindiriyorsun. Adam birini ödeyemezken ikisini birden ödemeye zorluyoruz.
Yani.
Şimdi ben orada bir çıkış yapmıştım. Siz de basından izlemişsinizdir. Yani dedim ki ya 2020 yılı ölü bir yıl.
Evet, evet, evet.
Bildiğiniz ölü bir yıl. Yani esnaf kepenk kaldırmadı, insanlar çalışmadı, herkes evinde hastalıkla boğuştu, salgınla boğuştu. Yani piyasada biz bir iş yapmadık. Dolayısıyla dedik ki 2020 yılını bu prim yüklerini esnafın üzerinden alalım. Yani bir yılını yani işsizlik fonundan mı hükümet karşılar, başka bir fondan mı karşılar? Bunu dedik yani bu 2020 yılı büyük bir destek olur esnaf için. Yani oradaki vergi ve SSK yüklerini çektiğimizde, kaldırdığımızda, bir yıl kaldırdığımızda esnafa inanılmaz bir destek olur. Yoksa öbür türlü faiz yükünün altında esnaf zaten eziliyor. Krediler aynı şekilde. Hep ertelendi, ertelendi, ertelendi. Erteledik. Şimdi nasıl ödeyeceğiz? Ödeyemiyoruz işte. Üst üste bindi hepsi. Ya ben birini ödeyemezken esnaf ikisini birden ödemek zorunda. Üçünü birden ödemek zorunda.
Evet.
Şimdi bunlar bizde sıkıntıydı. Biz o zaman dedik ki biz iki tane şey istedik. Ya biz fazla bir şey istemedik. Dedik ki bize hemen bir sıfır faizli kredi verin. Bu da 2 yıl ödemesiz olsun ki veya 1 yıl ödemesiz olsun. 1 yıla da razı. Hemen şu iş yeri kiralarımızı, efendim üstümüzdeki yükleri, şunu bunları bir temizleyelim.
Bize bir nefes aldırsın.
Evet.
İkincisi de işte bu vergi SSK yüklerini üzerimizden bir alın. Bir yılı bir kaldırın. Yani bir yıl çalışmadık zaten. Şimdi sen vermediğin hizmetin bedelini nasıl istersin karşılığında?
Sıfırlama şansı da yok.
Ha, yani bunlar olsaydı biraz esnafa nefes aldırırdı.
<laughs> Alabilir diyor.
Ha, onun yanında tabii ki 3.000 liralık, 5.000 liralık, ufak ufak 1.000 liralık destekler oldu ama kira yardımı işte 500 lira, 750 lira gibi büyük şeylerde 750, küçüklerde 500. Benim burada bir iş yerinin kirası 15-20 bin lira. Sen bir 750 lira versen ne olacak, vermesen ne olacak? Şimdi böyle bir sıkıntı. Yani yine de Allah razı olsun diyoruz da. Ama çok daha ciddi kararlar alınabilirdi.
Evet.
Bu esnaf ayakta tutulabilirdi. Şu 2 yılda kapanan 10 bin küsur esnafı ayakta tutabilirdik. En azından belli bir ölçüde yarısını ayakta tutsak bizim için büyük kazançtı. Ama maalesef bunlar gerçekleşmedi.
Evet.
Bu böyle devam ederken arkasına biliyorsunuz kriz, kurlardaki dalgalanma, dövizdeki hareketlilik. Bununla boğuşurken, hayat pahalanırken tam bir baktık. Şundan işte 6 ay önce, 7 ay önce bilemediğim. Normal hayat 3 kat birden pahalandı. İnanılmaz bir şeye geçti.
Durmuyor da başkanım, durmuyor.
Evet. Yani 1000 liralık olan gayrimenkul 5000 lira oldu. Kiralar aldı başını gitti. Bütün bunlar cereyan ederken elektrikti, doğalgazdı, enerjiydi vesaire derken esnaf hiç iş yapamaz duruma geldi. Çünkü esnaf kimden iş yapar? Esnaf işçiden, emekliden, memurdan alışveriş. Bunlarla alışveriş imkanı var. Yani gidip de bize zaten çok üst düzey insan gelip de esnaftan bir şey almaz. Onların gideceği yerler bellidir. Ama çiftçinin cebinde para yoksa, işçinin cebinde para yoksa, hele hele emeklinin cebinde para yoksa, işte ya işte ondan sonra işte hal böyle insanların alışveriş gücü düştü.
Bizi de say başkanım, gazetecileri de say yani. <laughs>
Bizim de alışveriş oranımız düştü. Hayat pahalandı. Sattığımızı yerine koyamaz olduk. Şu anki esnafın pozisyonu bu.
Sayın Dinçer, Akdeniz oyunları yapıldı malumunuz. Bir şehrin, bir kentin düşünürseniz bölgenin spor, spor, spor. Tabii ki turizm birbirine eklidir. Mersin'e yatırım niye yapılmıyor sorusu çok geniş konsepti ama biz yatırım için çaba sarf etmiyor muyuz iş insanlarımız, yatırımcılar ya da gelecek yatırımcılar buraya ki biliyorsun Rusya-Ukrayna savaşıyla büyük beklentiler var. Türkiye güvenilir limandı, işte limanı, havalanı, onlarca insan biliyorsunuz göç ettiler. Büyük bir hareketliliğin olacağını beklerken Mersin'de en ufak bir kıpırdama olmadı. Ama Düne kadar Adana'da biliyorsunuz bangır bangır festivaller yapılıyor. Antalya gırtlağına kadar artık doldu yani, taşıyor, kaldıramıyor yükü. Mersin'i kalkınması için ya da tanıtılması için ki siz de kazanırsınız, biz de kazanırız, esnafımız, herkes kazanır, simitçi de kazanır, taksici de kazanır. Bir rahatlama söz konusu olabilir mi beklentisi olmadı efendim.
Şimdi
Burada bir görüş alayım.
bu konu aslında tam böyle yürek yaralayan bir konu.
<laughs>
Niye derseniz, Mersin kendini planlayamadı.
Bravo.
Olaya buradan başlayalım.
Ya coğrafyası çıkartılmadı mı?
Çıkartılmadı. Bak bütün kentler Çevre Şehircilik Bakanlığı'yla, işte belediyesiyle, valiliğiyle ortak çalışarak 100 binliklerini falan bundan 20 yıl önce çıkarttı.
Evet, evet, evet.
Şimdi bizim kentimizde daha 100 binlikler daha kaç sene oldu? 2 sene falan oldu, 2-3 sene geçmişi. Biz kenti planlayamadık. Sanayinin geleceği yerleri ayıramadık. Turizmin yapılacak yerleri ayıramadık. Bak en bazı beni izliyorsunuz ya aslında. Ben diyorum ki bu kente 6.000 tane küçük işletmeye ihtiyaç, bir sanayi sitesine ihtiyaç var.
İzliyoruz tabii canım ya.
Bana yer gösterin diye kendimi yırtıyorum. Bir tane yeri işaretleyip şöyle planlayıp ya burası sanayi alanı gidin buraya yapın diyemediler bize. Biz para istemedik, pul istemedik, hiçbir şey istemedik. Ama nedir? Kent plansız. Daha bugün olmuş, daha hala 5 binlikler konuşuluyor, binlikler konuşuluyor, şu olmadı, bu olmadı. Ya bir kent böyle mi olur? Kentin anayasası benim bildiğim kentin oluşumuyla başlar. Ve bu yapılı, bakın Avrupa'ya gidin, hiçbir iktidar değişikliğinde imarda değişiklik olmaz. Planını yapmıştır, uygulamaya koymuştur. Her gelen onun devamını yapar. Bu böyle gider. Ama bizde her şey değişiyor abi. Bugün sanayi olan yarın konut oluyor. Öbür gün ticaret oluyor. Öbür gün başka bir şey oluyor. Senin arsa farklı bir şey oluyor. Benim arsa farklı bir şey oluyor. Yani böyle bir kent olmaz. Kaç tane yatırımcı geldi zamanında? Alabildik mi? Adamlara yer gösterebildik mi?
Gösteremedik.
Koca koca firmalar geldi burada bize yer verin dedi. Biz burada dedi üretim yapacağız, imalat yapacağız dedi. Biz yer gösteremedik. Ha şimdi diyorsunuz ki Antalya doldu, buraya kadar doldu. Doldu. Hani Mersin'de ne yapılıyor?
Marmara doldu biliyorsunuz.
He, doldu. Şimdi Antalya nasıl Antalya oldu abi? Antalya bakanlığın verdiği teşviklerle, iş adamlarının özendirilmesiyle devlet kasasından, hazineden belli destekler verilerek o koca koca şeyler yapıldı.
Hala da veriliyor.
He, hala da veriliyor. Mersin üvey evlat mı? Mersin sadece sahipsiz.
Mersin'de güçlü bir lobimiz yok. Bunu bir türlü yapamadık.
Bu lobi niye oluşturulamıyor?
Yapılamıyor yani herkes bir tarafa çekiyor. Hani ilk defa bu dönem bir şeyler olacak gibi bayağı bir yaklaştık, kıpırdadık.
Bir kıpırdama, bir kıpırdama.
Bu sefer de siyasi farklılıklardan dolayı bazı şeyler olmuyor.
Sıkıntı oldu.
Bunlar yaşanıyor. Şimdi evet bazı illerde bunlar hiç söz konusu olmuyor. Senin siyasetin o bu bilmem ne hiç söz konusu olmuyor. Ama bizim ilimizde bu oluyor. Bizim ilimizde yereldeki birkaç farklılık bile nasıl bir olaya yansıyor? Herkes buraya yatırım yapılmasın diye bir taraf bir taraftan sürekli uğraş veriyor.
Çok acı. Söylemek istemiyordum ama çok acı.
Şimdi karınları burada doyuyor. Bu kent biliyorsunuz göçle oluşan bir kent oldu şimdi.
Evet.
Eskiden buranın nüfusu neydi ki? Buranın tamamen yerlileriyle oluşan bir nüfusumuz vardı. Ha, mutlu muyduk? Çok da mutluyduk o zaman.
Çok keyifli.
He. Ama ne oldu? Göçle gelenler önce Doğu, Güneydoğu Anadolu'dan gelen göç. Arkasında işte Suriyelilerin göçü, bilmem şimdi Afgan, Mafgan şu bu derken şimdi bir de Rusya göçü başladı.
Ukrayna, Rusya, daha çok yerden göç var.
Şimdi ne oldu şimdi? Burası tamamen dışarıdan gelenlerin oluşturduğu bir kent nüfusu haline geldi. Yapı değişiyor. Yapı değişiyor ama yatırım yok.
Yatırım yok.
Yani işte yatırım yapabilmek için de çok güçlü bir lobiniz olacak. Buradaki vekilleri bile kendin tayin edeceksin. Öyle bir lobin olacak.
Şöyle. Kesinlikle.
Yani dışarıdan getiriyorlar, oradan bir tane, buradan bir tane, şuradan bir tane koyuyorlar. Mersin onları tanımaz, onlar Mersin'i tanımaz. Onlar burayı öğrenene kadar zaten 5 sene geçiyor. Dolayısıyla hiçbir şey de yapılmıyor bu kent. O yüzden buranın yerelini de, genelini de burada yaşayan insanlardan yapmak durumundayız.
Evet.
Akabinde tabii bu kurumların başına da öyle kişiler gelmeli ki buradaki lobici faaliyetini en üst seviyeye taşıyacak arkadaşlarımızın olması gerekiyor. Bir yere gittiğin zaman toplu gideceksin. Tüm kurumlar gideceksin. Tüm vekiller gideceksin.
Güçtür ya, güçtür ya.
İsteyeceksin ve alıp geleceksin.
Evet.
Bak, isteyeceksin, alıp geleceksin. Öyle ricaya falan bırakmayacaksın. İşte böyle bir şey oluşturamadık Mersin'de. Mersin'in eksiği bu. Yoksa Mersin hakikaten bugün coğrafyasıyla da baktığınızda, deniziyle, kumuyla baktığınızda, dağıyla, ovasıyla baktığınızda emin olun bugün turizmde patlama yapan Antalya'dan çok daha kaliteli sahillerimiz var.
Bir gerçek.
Bu gerçek. Yani gidiyorsunuz orada taşlık, efendim birçok yeri bilmem işte çakıl taşları. Bizim buraya gidiyorsunuz böyle bulgur gibi bizim kumumuz var ya.
Dünya çapında bir şehir var ya gerçekten ya.
Kum gibi kumumuz var. Yani böyle çok güzel yerlerimiz var. Ne denizi kullanabildik, ne dağı kullanabildik, ne ovayı kullanabildik. Hiçbir yeri kullanamadık. Ha, bir şeyler yapılmaya gayret sarf ediliyor ama büyük yatırımlar gelmediği sürece taçlanmaz bu.
Bu şimdiki belirlediğimiz turizm bölgelerine bir an önce yatırımcıyı getirmemiz lazım.
Evet.
Hani bunu hükümetten sağlamak lazım. İşte hep burası siyasi olarak hep muhalefette kaldığı için yerelde genelde de bu yönde de bir sıkıntı da var.
O konuya hiç girmek istemiyorum efendim. İzninizle Gül hanımefendi birkaç şeyler söylemek ister. Nokta Gazetesi'nin sahibi Gul Saydam, buyurun efendim.
Öncelikle tekrar tekrar hayırlı olsun diyorum.
Teşekkür ederim.
Gerçi net bir şekilde belliydi ama inşallah her şey hayırlı uğurlu olur başkanım.
Amin. Amin.
Heyecanlandınız.
Bu kadar. <laughs>
<laughs> İbrahim Bey, siz de kendi kendinize bir şey sorun. Başkanımıza toparlayalım. Vaktini epey aldık, insanları bekletmeyelim.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Başkanım hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun. Sağ olasın.
Diyorsunuz.
Diyoruz.
Ben diyor kısa geçeyim diyor.
Evet.
İbrahim Bey çok fazla diyor konuyu dağıtmayalım. Konu kaldığı yerden devam etsin diyor.
Son cümlenizi istersen şöyle bir toparlayıcı olarak neler söylemek isterseniz.
Evet, yani şimdi ülke genelindeki esnafımız gerçekten sıkıntılar yaşıyor. Ama inşallah bu dönem bazı konuları çözmenin gayreti içerisindeyiz. Birincisi hemen ilk etapta şu perakendecilik yasasını bir adam akıllı çıkarmamız gerekiyor.
Perakende çıkmadı daha değil mi?
Daha çıkmadı. Şimdi meclis açılınca gündeme gelecektir. Bakalım, bekliyoruz. En azından bu zincir marketlerin bu ürün satışlarını kısıtlamamız gerekiyor. Yani herkes her işi yapıyor, her şeyi satıyor. Hep her yerde de iş yeri açıyor. Yani bu kuralsızlıktan bir çıkmamız gerekiyor.
Çok pardon, hani bir yasa çıkarttılar mı, çıkartacaklar mı?
İçi boş.
Bakkal diye, bakkal daha doğrusu bir köşeye, bu şeylerin, AVM'lerin bir köşesine onlar şey yapacaktı, yerleşecekti.
Yok, o sadece kazanmak adına toplam alanların içerisinde çok küçük bir miktarı esnafa ayıracak dediler.
Esnafa destek amaçlı lafta mı kaldı? Dediler.
Yani orada da zaten esnaf gittiğinde zaten o kiraları görünce esnafın altından onun kalkması zaten mümkün değil.
<laughs>
Dolayısıyla onlar hep yasak savma adına yapılan işler. Yani burada yapılacak olan şey herkes kendi işine dönecek, kendi özüne dönecek. Yani öyle bir tane zincir market açıp da içerisine araba dahil her şeyi satıyorlar herhalde. Yani böyle bir şey olmaz. Hırdavatıyla, kırtasiyesiyle, elektronikle.
Yok yok efendim, yok yok.
Yok yok. Yani böyle bir şey olmaz. Hani eskiden bizim 1 milyoncuklar var ya, 1001 çeşitler olurdu.
Bir çeşit.
Hatırlar mısın?
<laughs>
1 milyon 1 milyon yazardı üstünde. Şimdi iş oraya döndü. Yani böyle bir ticaret olmaz. Ticaretin kuralları olur. Bu AVM yasasını çıkarttırmaya çalışıyoruz, perakende yasasını. İkincisi, tabii biz sosyal güvenlikte çok büyük haksızlıklara uğruyoruz. Şimdi bizde de yanımızda çalıştırdığımız eleman 7200 iş gününden emekli oluyor. Biz onun primini yatırıp kendi primimizi yatırmamıza rağmen biz 9000 iş gününden emekli.
İki, yanımızda çalıştırdığımız elemanın aldığı emekli maaşı bizden çok fazla.
Evet.
Bağkurlu'dan çok fazla. İşte bunları bir birleştirmek istiyoruz. Burada bir yeknesaklık olsun istiyoruz. Bu tabii EYT gündemde biliyorsunuz. Bizim yaşa takılan çok esnafımız var. Primi 30 yıl primini yatırmış adam yaşını bekliyor. Hala oturmuş yaşını bekliyor. Bunları bir halletmeye çalışıyoruz. Bunları bir ortadan kaldırmamız lazım. Çünkü bu sorunlar devam ettiği sürece bu sıkıntılar bitmeyecek.
Evet.
İşte bunu çözmek için bir gayret sarf ediyoruz. Bakalım söz verildi, bazı sözler verildi. Yani bizim görevimiz özellikle şimdi tabii konfederasyonda olmamız münasebetiyle de bunu biraz daha hükümet kanadına daha sık götürüp en azından bu yıl içerisinde bunların büyük bir bölümünü çözebilirsek esnafı biraz rahatlatırız diye düşünüyorum. Yoksa yani esnaf bu sıkıntıların altında, bu yükün altında dolaylı dolaylı vergilerin altında gerçekten yaşam mücadelesi. Şu an kapatmaya böyle çizgide olan o kadar çok esnafımız var ki.
Evet, sınırda yani.
İşte biz bir şeyleri halledebilirsek, hükümet bir şeyleri verebilirse bunları biraz daha devam ettirebiliriz. Yani niyetimiz de amacımız da o.
Diliyorum ve temenni ediyorum. Evet sevgili Mersin, kapattınız mı İbrahim Bey kamerayı? Bir çevirirseniz şey yapalım. Konuğumuz ESOK Başkanımız Talat Dinçer'di. Kendisine başarılar diliyoruz. Huzurlu çalışmasını diliyoruz.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Yeni görevinde Ankara'da yönetime üye olarak değil, bizzat yönetimde artık.
Yönetim
Umuyoruz ve diliyoruz ki başkan <laughs> yardımcılığı yavaş yavaş ve daha sonra da başkan. Gönlümüzde yatan aslan bu.
Evet. Evet.
Ben Yaman Karadavut'un not defterinde istikbaldeydiniz. Başka bir konuk ve konuklarla buluşmak üzere. Hoşça kalın diyorum efendim. Teşekkür ederim başkanım.
Ben teşekkür ettim.